Evet, ilk bu işe başlamam benim yaklaşık bundan on dört on beş sene evvelsiydi. Yani bizim bu genlerimizde var, hepimizde var. Yani Türk toplumunda, Türk milletinde bu aslında hepimizde var olan bir şey. Ee, okçuluk, yaycılık ya da silah kullanmak ya da atçılık, bu hepimizde genetik olarak yüklenmiş olan bir şey. Ee, bizde biraz daha galiba ileri çıktı, bu ön plana çıktı. Bundan on dört on beş yıl evvelsi e, hiçbir şey yoktu aslında. Birdenbire aklıma böyle bir şey düştü ve çıktım. Ben ok ve yay alacağımı söyledim eşime. O da dedi ki bana ne oku ne yayı, nereden çıktı gibisinden. Hiç hesapta olmayan bir şey. İşte buradan o gün Bursa'ya gittim. İşimi gücümü bıraktım. Bursa'ya gittim. Bursa'da aradığımı bulamadım. Çok değişik şeylerle karşılaştım orada. İşte değişik tavırlarla karşılaştım. Oradaki okçu firması bana dedi ki şu kadar yüksek bir miktar para vereceksin ve biz sana böyle bir yay getireceğiz şeklinde bir ticaret sundu. Dedim ki öyle bir ticaret tarzımız olmayacak, olmaz. Oradan çıktım. Hiç arayı soğutmadan ertesi gün İstanbul'a gittim. İstanbul'daki firma da gene aynı yaklaşımı yaptı bana. Tabii bu hoş bir yaklaşım değildi aslında. Ee, ama şöyle bir şey var. Ben ok ve yay almak istiyordum. Ben bunu edinmek istiyordum ya da ben buna sahip olmak istiyordum. Fakat ne yapacağımı da hiçbir şekilde bilmiyordum. Ee, ikinci günüm de öyle geçti. Serüvene başlamamın ikinci günü de böyle geçti. Üçüncü günü kafamda deli sorular, deli şeyler, böyle artık fikirler. Kendi işime adapte olmaya çalışıyorum ama sürekli kafamın background'da e, okçuluk, yaycılık, yay yapımı, ok yapımı nasıl olur? Bu dönmeye başladı. Şimdi şöyle de bir şey var. Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Çocukluğumdan beri hep böyle, yani şöyle söyleyeyim, çocukluğum benim çobanlıkla geçtiği için e, İşte inek otlatmaya giderken ya da hayvanlarımızı otlatmaya giderken cebimizde böyle küçük cep çakısı ve sürekli elimde bir çubuk, işte onunla oyalanırken, onunla bir şeyler yaparken e, aslında farkında olmadan yaratıcı bizim orada el becerimizi yükseltmiş. E, yıllarca böyle geçti ve ben şuna karar verdim. El becerimin yükseldiğini ve yüksek olduğunun farkındayım. E, ok ve yayı ben kendim yapabilirim şeklinde bir düşünceye girdim. Yapabileceğime de inanıyordum. E, fakat daha büyük bir sorun var. E, o gün ben ok ve yayı araştırmaya başladım. Tabii araştırmaya başladıkça daha büyük sorunlar çıkmaya başladı. İşte okun, e, oku demeyelim de yayın manda boynuzundan yapıldığını öğrendim. Fakat manda boynuzu nerede bulacağımı bilmiyorum. Çünkü yaklaşık bundan on beş yıl önce Türkiye'de mandacılık ya da manda yapımı ya da manda yetiştiricisi sayısı çok az. Ee, neyse onu dedim ki bir şekilde geçerim ve manda bir şekilde buluruz. Biz bir dedim işin içine girelim, bir başlayalım. E, fakat baktım akça ağaç. Akça ağacın ne olduğunu bilmiyorum, nerede yetiştiğini bilmiyorum, ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. E, bunu babamla konuştum. Dedim ki baba bana akça ağaç lazım dedim. Dedim ki, dedi ki ne yapacaksın? E, o da benim biraz uçuk kaçık böyle değişik fikirlere sahip olduğumu bildiği için ne yapacaksın diye sordu. Dedim baba yay yapacağım işte lazım bana şeklinde. E, dedi ki oğlum filanca yerde de biz hayvanları otlattığımız ve su verdiğimiz yerde bir ağaç vardı işte. Biz onun dibinde oturur gölgelenirdik. Hatırlar mısın? Evet baba hatırlarım dedim. O ağaç dedi akça ağaç dedi. E, yay yapımında bir diğer husus akça ağacından bahsetmiştik. Akça ağacı da bu işin gerçekten olmazsa olmazları, her ağaçtan olmuyor. Mesela şurada atölyemde bir sürü yörenin ağacı var. E, işte dediğim gibi bunları hep ben belgelerime kaydediyorum. Misal veriyorum Samsun'daki akça ağaçtan yay olur mu yazıyor. Oraya baktığımda ben bunu göreceğim. E, Yalova'daki akça ağaçtan yay olur mu? İşte oraya baktığımda onu göreceğim. Misal veriyorum e, nereden? Kayseri'den akça ağaç getirtmişim olur mu? Bakıyorum olmaz. Bunlar hep kayıt altında. E, bu Ar-Ge hala devam ediyor ve hala devam edecek. Ama şu an e, elimde kullanmış olduğum mesela Samsun yöresinden gelen akça ağaç gerçekten bizim en çok işimize yarayan akça ağaç. Eskiden Osmanlı'da Bolu, Gerede akça ağacı kullanılır diyordular. Tabii şimdi üzerine iki yüz üç yüz yıl geçtiği için mevsimler değişti, hava şartları değişti, ağaçların yaşam şartları değişti, o yöredeki e, sanayi bölgesi değişti gibi bir sürü sıkıntılar ortaya çıktı. Biz bunları artık hep göz önünde bulundurarak hareket etmek zorundayız. Şu an bizim işimize yarayan akça ağaç mesela Samsun'dan gelen ağaçtan çok güzel yay çıktı. E, bu beni çok mutlu etti. Yani orada ben direkt bir ağaca ulaşmış olmam beni çok mutlu etti.
Ağaca orada ulaştım. Fakat tabii şöyle bir şey yapacağız derken başka bir şey yıkmak olmaz. Ben orada ağaçtan kendi işime yarayacak kadar, çünkü ilk deneme olacağı için kendi işime yarayacak kadar küçük bir dal kestim. Ee, işte ağacı işlemeyi öğrendim orada. Aslında nasıl işlenir, ağaç nasıl kesilir şeklinde farklı farklı dipsiz bir kuyuya girdim ve geri çıkamıyorum. Öyle e, güzel de bir serüvene başladım. E, ağacı işlemeyi orada hafif hafif kesmekle başladık. Ağacı kesmekten geçtik. Kurutması var. E, kuruttuktan sonra empriye etmesi, bunu ağacı işlemesi, şekillendirmesi, ağaca hükmetmesi diyeyim. E, farklı konular çıktı ortaya. Bu bir sene kadar bir serüven devam etti. E, bu bir sene içerisinde tabii araştırmalarım devam ediyor. İşte Risale diye bir e, yazı dizini çıktı karşıma. Osmanlı'dan günümüze kalan bir risale. Ona ulaştım bir şekilde. E, Ünsal Yücel'in Türk Okçuluğu diye bir kitabı var. O kitaba ulaştım o zamanlar. E, okuyarak ben biraz daha bilgi dağarcığımı, yani yaycılık ve okçuluk konusundaki dağarcığımı yükseltmeye çalıştım. E, evet, çok ciddi faydası oldu bu bilgilerin. Çünkü bende o zaman hiçbir bilgi yoktu ve bize bu bilgiyi verebilecek hiçbir e, usta ya da hiçbir kimse yok. Yani başladığım tarihte, yani tabii bir, bizde bir ateş oluştu ama kimse bu işi bilmiyor. Çünkü son ustamız bizim Necmettin Okyay, Allah rahmet eylesin, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda rahmetli oldu. Hiçbir bilgi, belge ve usta kalmadan e, defterimiz kapandı. E, bu şekilde biz bu işin içerisine girdik. Devam ettik. E, ağacı işlemeyi öğrendim. Ağacı yapıştırmayı öğrendim. Yapıştırmaya girdiğimde sanayi tutkallarının, e, sentetik tutkalların bu işe yaramadığını öğrendim açıkçası. Çok iyi bir tutkal bile olsa hiçbir işe yaramadığını fark ettim. Burada kendi tutkalımı yapma çabasına girdim.
Biz bu tendonu ayırırken fireler veriyoruz. Burada bizim her şeyimiz çok kıymetli. Hiçbir şeyimiz atılacak şekilde değersiz değil. En ufak parça bile çok kıymetli. Ee, biz bunu didikledik, ayırdık. Çıkan en kullanılmaz parça mesela. Tabii şu yağ tabakası değil, bu çöp. Ee, en kullanılmaz, en küçük tabakayı ayırıyorsun, koyuyorsun, ayırıyorsun, koyuyorsun. Burada bizim tutkal için parçalarımız çıkıyor. İşte bunları da biz ne yapıyoruz? Gene organik malzeme. Yani e, biz bu vücudu aslında, hani diyorum ya, Osmanlı yayında, Türkiye'de ruh vardır. E, onda ya, psişik olaylar değil ama bunda yaşayan bir organizma gibi görüyorum ben bunu. Biz artık buna burada kodlamayı yapıyoruz. Bütün, bütün kullandığımız malzemeler aslında kendinden oluş, oluşmuş oluyor. Şimdi biz bunları ayırıyoruz, topluyoruz şu şekilde. Topladıktan sonra bunlar tabii çoğalıyor. Çoğaldığı zaman da e, bu şekilde Bir cam kavanozun içerisine yağmur suyu koyup bunları içerisine koyup üç buçuk dört gün boyunca belli bir sıcaklıkta biz bunu ısıtıp tutkal olmasını, yani şunun eriyip kolajen hale gelip bunun proteininin çıkıp yağlarının üzerinden ayrılıp tamamen saf bir tutkal olmasını sağlıyoruz. Bu kısım gerçekten çok önemli. Burada yapacağımız bütün hata bizim en sonunda yayımızın kırılmasına sebep oluyor. Bu yaptığımız çega tutkalı dediğimiz tutkal. Osmanlı'da çega tutkalı denilmiş özel bir tutkal. Bunun farklı yapımları da var. Deri tutkal var, boncuk tutkal var. Bunlar yine yaylarda kullanılıyor, kullanılmıyor değil. Fakat bizim işimize en çok yarayan kısım çega tutkalı. Geliyoruz çega tutkalıyla birlikte Mersin balığının hava kesesi. Bu da yine işte Hazar Denizi'nde yaşayan Mersin balığının hava kesesi. Kurutulup yine aynı şekilde kurutulup e, muhafazaya alınıyor.
Yine kurutuluyor. Kurutulduktan sonra yani aşil tendonu nasıl kurutuyorsak aynı işlemi buna da yapıyoruz. Ee, yine tutkal aşamasında aynı bunu ne yaptıysak bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Bunların kullanım oranları var. Oranlar gerçekten çok önemli. Bu da yine bizim yaylarda kullandığımız boncuk tutkal dediğimiz hayvan derisinden yapılan, büyükbaş hayvanların derilerinden yapılan e, tamamen protein bazlı. Yani dedim ya ben elektrik teknikeriyim ama ben bu işin içine girdiğim zaman anatomiye girdim, biyolojiye girdim, fizik, kimya, bütün her şeye hakim olmak zorunda kalıyorsun. Olmazsa bir şeyler eksik oluyor. Ee, yine bu hayvanların derilerinden oluşturulmuş olan boncuk tutkal dediğimiz, bu da tamamen organik bir tutkaldır. Bunlar orantı yapılıp e, yay yapımında kullanılıyor. Şimdi yarın yapacağım yapıştırma boynuz için boncuk tutkalımı hazırlayayım. Yani burada artık ben kendi yaptığım argelerden kaynaklı tamamen göz kararı. Tabii ilk zamanlar bunlar belgelerimde, defterlerimde kayıtlı. Ee, o zamanlar gram kullanıyordum. Fakat şu an artık göz kararı alıştığım için, e, elim el melekem oluştuğu için sadece bakıyorum, koyuyorum. Yeterli seviyeye geldi mi şeklinde. Mesela bu biraz fazla geldi. Evet. Buna evet, yani kendi kafamdaki olabilir değeri koyduktan sonra yağmur suyumu koyuyorum. Bu kar suyu, yağmur suyumu koyuyorum. Saf su. Yine bunu bir ahşapla karıştıracağım. Yani e, bu organik malzemeye metal kullanmıyoruz. Metal bütün protein yapısını, kolajen yapısını değiştiriyor.
Evet, şu an, şu an bu biraz sonra erimeye bırakacağım bunu. Evet. Bunun erimesi için e, benmari usulü dediğimiz çift kap usulü teknik kullanıyoruz. E, şu kettle'la, kettle'ın içerisine koyduğum biraz su var. Bunu bu şekil içerisine koyacağım. İçerisine koyacağım ve artık bunun erimesini bekleyeceğim. Ama tabii e, erimesini beklerken tesadüfen değil, tamamen bilinçli bir şekilde yapmak zorundayım. Yani e, bu işi hiçbir şekilde tesadüfe bırakamam. Hiçbir şekilde e, benim ağacımı birinin getirmesini bekleyemem. Çünkü bana nasıl bir ağaç getirecek bilmiyorum. E, onun için ben kendi ağacımı kendim edinmek zorundayım. Bilinçli bir şekilde. Ne yapıyorum? Gidiyorum kendi ağacımı kesiyorum. Alıp gelip kendim işliyorum. İşte boynuzlarımı artık bundan sonra şu şekil yapıyorum. E, kendime bir yılan kamera satın aldım. Bu yılan kamerayla gidip e, boynuzlarımı kendim işte yılan kamerayı içine sokup çıkartıyorum. Bakıyorum herhangi bir yara bere var mı? Emin oluyorum. E, tutkalımı yaparken tamamen işte derecelerimi kullanıyorum. Kullandığım suyu kendim temin ediyorum şeklinde. Bütün her şeyim kontrol altında. Yani benim e, benim kontrolüm haricinde şu anda hiçbir şeye izin vermiyorum, öyle söyleyeyim. E, burada dediğim gibi bu derece ayarını iyi yapmak zorundayım. Aksi halde çok yüksek ısı verirsem tutkalın halojen yapısı bozuluyor. Çok düşük ısı verirsem de bu sefer tutkal erimiyor, tutkal olmuyor. Onun için burada tamamen bu dereceler, değerler hepsi kontrol altında olmak zorunda. Ee, bunun oluşması, şu an bakıyorum kaç derece? elli dereceye yakın oldu. elli altmış derece arası bunda uygun. Şimdi bunun erimesi, bu sıcaklık yeterli. Isınmalar var zaten. Şimdi bunun erimesi yaklaşık üç dört saat sonra, tam bir gün sonra tam seviyeye gelmiş olacak. Fakat üç dört saat, saat sonra artık bunlar erimeler başlayacak. Tutkal e, tamamen e, tutkal özelliğini kazanmış olacak. Bunu fark edeceğiz. Evet, bunu koyuyorum. Bu artık
Artık kendi görevini yapacak. Evet. Tutkal olayımız bu.
e, burada ikinci bir serüven başladı. Tutkal nasıl yapılır? Evet, tutkal nasıl yapılırı öğrenmek de uzun bir zaman aldı. Bu süre içerisinde hayvan tendonu, aşil tendonu, sinirler derken e, bildiğiniz anatomiye de girdik. E, anatomiden geçtik. E, tendon ne işe yarar? Tendon nasıl ayrışır? Tendonu nasıl ayrıştırırız şeklinde işte burada kar suyu, yağmur suyu şeklinde değişik şeyler ortaya çıktı. E, bunları öğrendik. Yağmur suyu nasıl işlenir? Bunu öğrendik.
İnanıyorum.